Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, Planet beş ile beraberiz. Ee, biraz yakıt koyduk. Ee, gezmeye gideceğiz. Şimdi arkadaşlar kısaca da e, bir video ekleyelim, öyle gideceğim. Şimdi arkadaşlar bu motorlarda hani bunlar eski düzen kara düzen motor olduğu için herhangi bir motorun karterinde yağ pompası yok. Motorlarımızı arkadaşlar çalıştırdığımızda mutlaka bir iki dakika e, o biyel kolonu, yani krank kolunun, biyel kolunun, piston kolunun yağlanmasını ve yukarıda pistonu daha önce belirtmiştim, videolarımızda kısaca var. Piston, e, pistonu tutan piston burcunun ve sarı burcun yağlanmasını, motorunuzun ömrünün uzun olması için beklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Motoru hafif, bunlar da pompa olmadığı için yani tepede herhangi bir eksantrik yağ taşıyıcı yağ pompası yok. Sadece motorun biraz beklemesiyle o anlık, yani gerekirse on beş saniye otuz saniye kadar beklemesiyle krankın hareket etmesi ve basıncıyla beraber yağ yukarı doğru kolla beraber tırmanmaya başlıyor. Yani pistonun içindeki o burcun yağlanmasını sağlıyor. Eğer arkadaşlar zaten yağ şanzımanımız komple yağın içinde bir litre yağ haznesi var. O siz bunu beklemezseniz zamanla arkadaşlar pistonunuz hem duvarlara çarpacak. Yani direkt motoru çalıştırır çalışmaz hemen son gaz, dip gaz. Bir de rolantide kesinlikle motorumuza gaz vermeyelim. İki zamanlı motorlarda çok ama çok önemlidir. Özellikle dört zamanlı motorlarda da önemlidir ama rolantide hiçbir motora dip gaz yapılmaz arkadaşlar. Ee, çok tehlikelidir. Bu motorlarda da ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani ileriki zamanlarda bu şakırtıyı önlemek için o sarı burç yağlanmadan eğer yüksek gazlara yok direkt çalıştırır çalıştırmaz uçarsanız e, neyse yüz yüz yirmi bunlarda yağlanma olmadığı için arkadaşlar mutlaka klepaj, yani sıyrılma motorlarda başlayacaktır. Sarı burç burcun içinde boşluk yapacaktır, sıyıracaktır ve zamanla boşlukla çalışacaktır. Yani e, mutlaka ama mutlaka arızaya sebep olacaktır. Çalıştırdıktan sonra mutlaka ara, motorun bir on beş yirmi saniye, otuz saniye neyse e, mutlaka dinlenmesini, bir beklemesini, rolantide çalışmasını sağlayın arkadaşlar. Şimdi e, ben şöyle motoru çalıştırayım, biraz gezeceğim arkadaşlar. Kaskımı da şöyle ayarladım. Bende bu marka var. Şöyle motor böyle biraz alıştıktan sonra arkadaşlar yürüyelim. Motorun sağlığı için bunlar e, başta dikkat edilmesi gereken şeylerdir. Sıfır motorda da rodaj döneminde e, dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Araba motoru çok hızlı kullanmıyoruz. Sıfır, eğer rektefe yapılırsa, sıfır piston atılırsa yine aynı hakeza motoru sıkıştırmayın arkadaşlar. Motor sağlığı için ileriki zamanlarda zaten gazlarsınız. Bunların yaptığı yüz yirmi yüz otuz hızlar öyle fevkalade dört zamanlı motorlar, hani onların şanzımanı farklı. Yüksek tork kazanan motorlar değildir. Güçlüdür ama öyle iki yüz kilometre iki yüz elli kilometreye çıkmayan motorlar arkadaşlar. E, o tür diğer türlü de her türlü işinizi görür. Sadece ben kısaca ondan bahsetmek istedim. Motor şu anda hani yağlıyor. Ben de zaten şöyle kaskımı giyeceğim. Ee, yola çıkacağım arkadaşlar. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Rolantimiz de bu şekilde.